Türkiye'nin günlük koronavirüs tablosu da geldi, açıklandı Sağlık Bakanlığı tarafından. Bugünkü vaka sayımız dokuz yüz altmış üç. Bugün hayatını kaybedenlerin sayısı on beş olarak açıklanırken iyileşen sayısı ise bin doksan iki ve bugünkü test sayısına da bakalım, kırk yedi bin dört yüz on iki olarak açıklanıyor. yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi tarihinde rakamlar, sayılar bu yönde. Ve bugüne kadar hayatını kaybedenlerin sayısı Türkiye genelinde on bir Mart tarihinde ilk vakamız açıklandı. on yedi Mart tarihinde ise ilk hayatını kaybeden hastamız kayıtlara geçti. İşte o günden bugüne yansıyan rakamlarda ise beş bin altı yüz kırk beş kişi Türkiye genelinde koronavirüs sebebiyle hayatını kaybetti. Toplam yoğun bakım hasta sayısı bin iki yüz seksen, entübe hasta sayısı dört yüz üç ve iyileşenlerin sayısı ise iki yüz on bir bin beş yüz altmış bir olarak açıklanıyor. Türkiye genelinde bugünkü rakamlar bu seviyede, dokuz yüz altmış üç vakamız var bugün itibariyle. Şimdi hem bu tabloyu değerlendireceğiz hem de malum önümüz Kurban Bayramı ve önümüzdeki süreçte neler yapmalıyız dört günlük bayram boyunca. Hepsini detaylı bir şekilde konuşacağız. Profesör Doktor Onur Yaprak'la Medipol Üniversitesi Hastanesi öğretim üyesi. Sayın Yaprak, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkürler.
Şimdi şöyle başlayalım. Aslında binli rakamların altına düşmeyi beklerken yaklaşık bir buçuk iki haftadır da dokuz yüzlü rakamlarda seyrediyor. Ama tabii beklentimiz bunun çok altında olması. Neden hala daha dokuz yüzlü rakamlardayız? Böyle başlayalım ve ardından da bayramda neler yapmalıyız, bunları değerlendirelim.
Ee, şimdi şöyle, e, geçmişe hep bakarak geleceği tahmin etme şeklinde ben e, konuşmalarımı yapıyorum. Birkaç kıyaslama yapacağım. Ee, bir pandeminin en yoğun olduğu dönem, bir rahatlamaya başladığımız e, ve bir Haziran itibariyle vakaların azalması e, olan en iyi dönemimiz ve bir, bir de bugün. E, pandeminin yoğun olduğu dönemden iyileşmeye başlarken bu rakamlar bin iki yüzlü yoğun bakım rakamları varken e, ölen hasta sayısı günlük kırk elli idi. E, bugünle kıyasladığımızda aynı yoğun bakım hasta sayısında ölen sayımız on beş. Yani bir defa e, entübe hasta sayısı da o zamanlar altı yüz iken şimdi dört yüz. Yani e, bir şekilde bir e, virüsün e, öldürücülüğü ya da toplam e, ölüm sayısında bir azalma var. Sayın Bakanımızın da zaten bu konuda bir açıklaması vardı.
Bu herhalde işin sevindirici ve bizi umutlandıran tarafı.
Yoğun bakım ve entübe. Bu, bu, bu evet, tam olarak öyle. E, Şimdi gelelim yoğun bakım hasta sayısı neden düşmüyor? E, onu da ikinci kıyaslamayla vereceğim. E, bir Haziran dönemindeki e, rahatlamadan sonra on iki Haziran'da birden binin üzerine çıktık. Bu binin üzerine çıkarken yoğun bakımdaki beş yüze kadar düşürdüğümüz hasta sayısı da bin iki yüzlere çıktı. E, toplam bir ay boyunca bu on iki Haziran'da binin üzerinde çıkmayla on iki Temmuz arasında binin üzerinde geçirdik sayı olarak günlük vaka sayısı. E, işte bu dönemde yoğun bakımdaki olan bin iki yüzlere tırmanılan sayı da henüz düşmeye başlamadı. Burada e, bunu da bir yorumlamak lazım. Yani burada e, vaka sayısı son on beş gündür dokuz yüzlerde. Yani bir, bir aylık bir binin üzerini geçirdik. Binin üzerinde kaldık. Sonra son on beş gündür de dokuz yüzlerdeyiz. Ama altı yüzlerden bin iki yüzlere çıkmış olan yoğun bakım sayısı şu an düşmedi. Burada da şöyle bir tespitim var. E, hafif vakalar yoğun bakımların rahatlaması nedeniyle yoğun bakıma alınıyor olabilir. Ama sonuç itibariyle yine ilk söylediğime geliyorum. Ee, şu an günlük on beş yirmi civarındaki hayatını kaybeden hasta sayısı en iyi olduğumuz dönemdeki hasta sayısıyla aynı. Ee, yani bu, bu iyi bir haber.
Şimdi Sayın Yaprak, şunu sormak istiyorum.
Ee, buyurun.
Aslında önümüz bayram ve e, dikkat edilmesi gereken, uyulması gereken kurallar elbette ki var ama e, tabii bazı uzmanlar, hatta Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nden sağlık çalışanlarından, doktorlardan gelen açıklamalar da bu yönde. Eğer dikkat edilmezse, tedbirler e, alınmazsa iki binli rakamları yeniden görebiliriz. Bu bizi bir hayli tedirgin etti. E, öncelikle ne yapmamız gerekiyor? Çok kısaca bunun cevabını alalım çünkü önümüz bayram.
Ee, şimdi e, bu e, Temmuz ayı içerisinde e, çok güzel e, makaleler yayınlandı. Bunlardan e, bir tanesi, daha doğrusu iki tanesi şunu gösterdi. E, bulaşların yüzde ellisi presemptomatik dediğimiz, anlayamayacağımız, asemptomatik gibi duran, e, sessiz geçirdiğini zannettiğimiz ama hastalığa dönen insanlardan kaynaklanıyor. Bu insanlar aramızda dolaştığı sürece hastalardan kendimizi koruyabiliriz. Hastayı karantinaya alabiliriz, hastaneye yatırabiliriz. Asemptomatiklerin, yani e, hastalıksız geçirenlerin çok bulaştırılmadığı söyleniyor. Ama bu presemptomatik hastaları anlayamadığımız müddetçe ki anlayamayacağız bunu. E, bizim elimizdeki tek silah maske ve sosyal mesafe. E, benim e, geçen hafta e, bir şekilde izin kullandık. İzinde gördüğüm manzaralar açıkçası çok ürkütücüydü.
Evet. Evet.
E, yani ben o manzaralara baktığımda şu an dokuzlu rakamları bile konuşuyor olmamızın sevindirici olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Bu, yalnız bu böyle gitmeyecek. Kışa giriyoruz, sonbahara giriyoruz. Bu balayı günlerimiz. Ee, Eylül ayıyla beraber bu e, insanların e, umursamaz tavırları devam ettiği sürece iki bini görmemiz olası, yani çok yakın bir sürede olası gibi görünüyor maalesef.
Evet. Aman dikkat diyelim.
Kurban Bayramı'nda, Kurban Bayramı'nda lütfen Bayramlaşacaksak maskeleri çıkarmayalım.
Evet.
Mümkünse telefonda bayramlaşalım.
Çok dikkatli olalım. Evet, çok teşekkür ediyoruz Sayın Yaprak.
Evet, yani bir son olarak bir şey söylemek istiyorum.
Ee, yayınımıza lütfen çok kısaca alalım lütfen.
Ee, bugün tamam. Ee, bugün Dünya Viral Hepatitle e, Savaş Günü. E, o yüzden insanları da ben viral hepatitler konusunda, çünkü koronadan daha fazla öldürücü virüsler bunlar, E, uyarmak, bilgilendirmek istiyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Profesör Doktor Onur Yaprak. Günün değerlendirmesini, koronavirüsle ilişkili süreci, son rakamları değerlendirdi. Bugün dokuz yüz altmış üç vakamız var. on beş kişi de ne yazık ki hayatını kaybetti. Bir kez daha Allah'tan rahmet dileyelim ve ana haber bülteninin burada sonuna geliyoruz sayın seyirciler. Şimdi çok kısa bir aranın ardından Başak Şengül konuklarıyla birlikte sizi bekliyor. C N N Türk ekranlarından ayrılmayın.